2026 yılında özellikle futbol dünyası ABD Başkanı Trump'ı konuşacak. Çünkü 2026 Dünya Kupası ABD, Meksika ve Kanada'da. İşte geçtiğimiz yıl, geride bırakmaya hazırlandığımız yılda Nobel Barış Ödülünü çok isteyen, bunu defalarca söyleyen ama Venezuelalı muhalif lider Machado'ya Nobel Barış Ödülünü kaptıran Donald Trump. İşte onun bu üzüntüsünü gidermek için belki de bir ödül icat edildi. Fotoğrafta birazdan hatta konuğumuzla konuşurken göreceksiniz. Burada madalyasını takmış durumda, ödülünü takmış durumda. FIFA Başkanı Infantino yakın ilişkisi olan Trump'la ona özel bir ödül icat etti ve FIFA Barış Ödülü bu yıl Donald Trump'ın oldu. Peki dünyanın konuştuğu başka neler var? Almanya'da Rus tehdidi algısı sebebiyle böyle bir algı var Berlin yönetimi tarafından. Zorunlu askerlik yasası tasarısı yasalaştı ve buna karşı da tam 90 kentte gençler sokaklara döküldü. Bu olayın ayrıntılarını, yorumlarını gerek Almanya'dan yapacağımız bağlantı hem de gerek bir emekli büyükelçi yorumuyla sizlere az sonra taşıyacağız. Ve Türkiye'yi yakından ilgilendiren bir haber. Avrupa Parlamentosu Türkiye raportörü, İspanyol raportör Nacho Sanchez Amor, Türkiye'de yargının hali, hukuk devletiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Hukuk sisteminin işlemediğine dair emareler olduğunu söyledi Amor ve aynı zamanda tutuklu gazeteciler, tutuklu milletvekilleri, tutuklu siyasetçilerden bahsetti. Ve Fatih Altaylı'ya da özel bir parantez açtı ve gazeteci Fatih Altaylı'nın tutukluluğuna devam karar verilmiş olmasını ve 4 yıl 2 ay hapis cezasına çarptırılmasının bir çifte standart olduğunu kaydetti. Şimdi hemen emekli Büyükelçi Hakan Okçal'a hoş geldiniz diyelim. Hakan Bey merhaba.
Merhaba, hoş buldum Burak Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Şimdi birazdan ele alacağız ayrıntılı bir şekilde. İşte Amerika Birleşik Devletleri Trump yönetiminin ulusal güvenlik strateji belgesi. Bunu inceleyeceğiz ama oraya gelmeden önce o hani komik mi diyelim, trajikomik mi diyelim, yoksa 2026 yılına girerken dünya siyasetini en iyi özetleyen kare mi diyelim bilmiyorum ama FIFA ve dünyadaki birçok yetişkin ABD Başkanı Donald Trump'ı mutlu etmek için, onun suyuna gitmek için bazı adımlar atıyor ve bence FIFA Barış Ödülü bunun çıktığı en üst mertebeydi. Siz bir emekli büyükelçi, diplomat olarak neler gördünüz bu ödülde?
Bu ödül biraz Donald Trump'a hoş görünmek için, biraz daha açıkçası Türkçesi dal kavukluk yapmak için verilen bir ödül. Nobel Barış Ödülü'nün yerini tutmaz. Esasen FIFA'nın bir barış ödülü olduğunda bu vesileyle öğrenmiş oldum ben.
Yok, ilk kez bilmemeniz normal Sayın Büyükelçim, ilk kez verildi.
İlk kez ihdas edildiğine göre tamamen Trump için hazırlanmış bir şey.
Ben icat edildi dedim başlıkta şu an.
Yani insan evet, Evet. Yani insan gülümsemeden edemiyor. Hele Trump'ın ödül madalyasını alıp da Napolyonvari bir şekilde, biliyorsunuz Napolyon da kendi tacını kendisi başına koymuştu. Boynuna asması çok ilginç. Yani dünyaya kimin gözüyle baktığını, nasıl bir şeyle, haleti ruhiyeyle baktığını da çok iyi anlatıyor. Gayet hayatından memnun. Demek ki futbol dünyası liderleri, kişileri memnun etmesini Nobel Ödülü Organizasyon Komitesi'nden daha iyi biliyorlar. Bu alan memnun, satan memnun, biz ne diyelim? <laughs> Bize de dışarıdan gülümsemek düşüyor.
Evet, şimdi tabii işin şakası bir yana Türkiye açısından da önemliydi. Türkiye'nin 2026 Dünya Kupası'na tam 2002'den bu yana, yani 24 yıl sonra gitme olasılığı hayli yüksek. Önce Mart ayında Romanya ile karşılaşacağız. Umarım yeneriz. Yendiğimiz takdirde de Slovakya, Kosova galibiyle bir final oynayacağız ve hangi grupta yer alacağımız da belirlendi. ABD, Paraguay ve Avustralya. Yani inşallah Türkiye bu playoff turunu geçerse önünde açık görünüyor. Onu bir belirtmiş olayım. Şimdi tekrar çok ciddi bir konuyu konuşacağız. Türkiye'yi de yakından ilgilendiren dünyayı. Çünkü yeni yıla hazırlanırken işte biraz önce bahsettiğimiz ABD Ulusal Güvenlik Strateji Belgesi Trump yönetimi tarafından hazırlanan Sayın Büyükelçim. Şimdi burada bazı satır başları var. Onlardan bahsedip sözü size bırakayım. Yorumu önemli, neler yaşayacağımıza dair de önümüzdeki yıllarda bize ışık tutabilir diye düşünüyorum. Şimdi